Tokat'ın Pazar ilçesine bağlı Tatar köyündeyiz. Tatar köyümüzü hep birlikte gezeceğiz. Bakalım köyümüzde neler var. Hep birlikte görelim.
Üç gün evvel get, gelin getirdik buraya, düğün yapıyoruz şimdi.
Peki Tokat'a kız vermek nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel bir duygu bana göre.
Kaynan olacaksınız, nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. Evladımı mutlu görmek.
Ben büyük olarak böyle oturuyorum. Çok güzel oynama oynarım. Şu tarla bizim olsa, eksemde üzüm olsa, yarımın uykusu gelmiş, yastığı dizim olsa.
Gördük yani alttan su kaynıyor böyle.
Ürettiğimiz tohumları da Erbaa, Niksar, Sivas gibi bölgelere pazarlıyoruz.
Bölgemizde bundan yıllar önce, son on yıldır domates üretimi azaldı. Eskiden bu bölgede domates üretimi vardı, ihracat yapılırmış.
Rusya'ya falan giderdi, evet.